Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün sizlerle birlikte MCreator 3. bölümüne devam ediyoruz. Giriş yapıyorum. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte tuş atama ve ona script yazma. Script yazmayı ben de tuş atamasında seviyorum. Bir adet bir şey öğrettim. Yine aynı şeyler ama farklı yani. Tuş atamasını arkadaşlar yıldırım yıldırım koyalım. İstediğinizi koymayın. Ben buraya yıldırımı tuş ataması için buradan tuşa bastığınızda ne olacak? Bu artık olur. Burada bir yer var. Blok portali. Burada arkadaşlar bunları bu blok buraya blok falan koyuyorsunuz. İsterseniz yok, bakın bunu koyup şuradaki içindekileri çıkartıp şuradaki expansion falan yerleştiririz. Buraya iki adet de tıklayınca arkadaşlar zaten şey oluyor. Ne denir? Koyuyor. İstediğiniz blok koyabilir. Bizim işimiz burada değil. Biz yıldırım en üsttekine light yap. En üstteki şöyle. Daha arkadaşlar çalıştırmadık. Yani buradan sonra şey yapmadık. Buralara arkadaşlar yine look bunlardan koyacağız. Look. Sırayla koymaya başladık. Ve bunların hepsini birazdan gösterdiğim gibi bir daha yaptım. Bunu 15 yapıyorum. 15 15 yeterli arkadaşlar. Mod elementi kaydet. Mod elementi kaydet. Ve yıldırım burada arkadaşlar. Son bir tane daha bir şey göstereceğim. Bu da yine. Burada tuş atamayın da bir eşya yapın. Bu yıldırım olsun. Burada da arkadaşlar yıldırım yapabilir. Aynı şeyleri bu eşyada da yapabilir. Ben blok yazıyorum. Direkt buraya gelip görünüş falan yapabiliyorsun.
Buraya bir dış görünüş yapacağız. İsterseniz yap. Hemen biz ne yapıyorduk? Blok değil mi? Blok koyma. O zaman arkadaşlar ne yapalım? İsterseniz karalayın falan. Ben böyle karalayayım. Yani siz karalamayın. Yap. Ya da şuraya şablon dokuyu kaybet. Tam olarak arkadaşlar. Siz yazın arkadaşlar. Burada şey gözüküyor. Blok diyoruz burada. Money. Detaylar. Detayları bunlar arkadaşlar yap. Ticket. Havaya sağ tıkladığında falan, bloğa sağ tıkladığında sağ tıklayınca ne olacak? Bakın sağ tıklayınca blok prosedürü yine arkadaşlar bunu öğretiyorum. Yine arkadaşlar o mod elementi buraya az önce gösterdiğim neydi? Lighting şeyi koyuyorsun. Sonra buradaki D'leri siliyorsun. Yok. Yok yazıyor. Alabilirsin. Ben hızlıca devam ediyorum. Çünkü zamanım. Aa, yanlış koydum. Bekleyin. Gördüm. Teker teker koyabilirsin. Buraları da direkt. Ben size hızlı göstereceğim çünkü çok 15 hızlıca 15 arkadaşlar yaptık. O hemen kaydet. Bekleyin arkadaşlar. Blue da buraya iki kere tıklıyorsunuz. Burada ne bloğu koysun? Ben bu bloğu. Mod elementini kaydet diyorsun. Arkadaşlar ben girdiğimizde hemen arkadaşlar evet arkadaşlar açıldı sayılır. Hemen bekleyin. Game mode 1 dediğimiz dediğimiz şeyde gördüm.
Her yere YouTube videolarından koydum. Videomuz bu kadar. Başka bir şey var mı? Yarın da video gelir. Görüşürüz.